Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Yeni Mahalle Cumartesi Pazarı kapalı pazarın içinden herkese sevgi ve saygılar sunuyorum efendim. Burada şöyle sukulentlerimizi gösterelim efendim. Şöyle şu şekilde şöyle şu şekilde efendim. Şu şekilde şöyle parmaklarım uyuştu yani. <laughs> Çok soğuk hava. Tül çiçeği. Şöyle e, ithal gardanyamız var. Para çiçeklerimiz var efendim. Burada ithal dikenler var. Kırmızısı var, pembesi var. Burada şöyle tekrar tesbihlerimizi şöyle şöyle şöyle. Bunlar kopmasın diye yukarı doğru toplarken şey yapmıştım tezgahı. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle bu şekilde çeşitlerimiz var. Şöyle tomurcuk şöyle göstereyim. Şöyle bu şekilde. Şöyle. Burada da yerli dikenlerimiz var efendim. Kırmızısı var, sarısı var. Şöyle göstereyim. Beyazı var. Burada kalp hoyalarımız var. Bunlar otuz lira. Ee, burası yirmi. Mum çiçekleri otuz. Fiyatları tekrar söylemeyi unuttum. <laughs> Burası yirmi efendim. Gösterdiğim şu ana kadar gösterdiğim sukulentler, kaktüsler yirmi efendim. Dikenler tacı e, İtalya elli, yerlisi otuz. Açelyalarımız elli lira efendim. Angalinalarımız e, yetmiş beşe var şöyle. yüze var efendim. Kohleralarımız elli beş, kırmızı. Fakir orkidesi nemesyalarımız otuz beş. Şöyle tropiklerimiz yetmiş beşe var, yüze var, değişiyor. Orkidelerimiz yüz elliye var, iki yüze var, yüz yirmiye var, değişiyor efendim. Burada da yine e, aşk mendili, panjur dediğimiz otuz beş, şöyle göstereyim. Kratonumuz yetmiş beş, kılıçlarımız altmış.
Beni çekme, beni çekme.
Yok seni çekmiyorum amca. <laughs> Şöyle. Burada e, melek kanatlarımız var. Bunlar yüz lira. Bunlar doksan lira. Şu orkidelerimiz yüz lira. Burada yüz şey pardon çift dallarımız like'lar iki yüz otuz, normal çift dallarımız iki yüz lira. Hava çok soğuk olduğu için yani <laughs> konuşamıyorum bile. Burada spati barışlarımız var elli. sekiz buçuk saksıda şöyle göstereyim. Burada menekşelerimiz var otuz beş. Bunlar birinci sınıf kalite menekşedir. Şöyle göstereyim. Şöyle yılbaşılarımız var elli. Burada sukulentlerimizin devamı var yine. Burada büyük sukulentlerimiz var otuz beş. Şöyle göstereyim. Karanfillerimiz otuz. Kokuludur. Şöyle göstereyim efendim.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mis gibi, mis, mis, mis. Kalanşolarımız otuz beş, yılbaşılarımız elli, siklamenlerimiz elli beş. Şöyle göstereyim efendim. Zamiyamız yüz yirmi, bu kırıtı, e, antaryumlarımız yüz kırk, büyüklerimiz yüz yetmiş yüz altmış civarı. Şu barışlarımız yüz lira. Şöyle göstereyim. Evet. Bu seksen beş lira deve tabanı. Şöyle göstereyim. Sardunyalarımız otuz beş, klasikler on bir aylarımız otuz, yerlisi İtalya elli. Bunlar özel tür, bunlar yüz lira. Şöyle göstereyim efendim. Burada da e, yine yuka ikilimiz var, margarita üçlümüz var, sıfatımız var. Buradaki fiyatlar değişiyor. Buradan şöyle göstereyim efendim. Arka tezgahın arkasına geçiyorum. Burada ben size Eşenentus hanım rujunu göstereceğim. Onun için buraya geliyorum. Geç, Perşembe gün e, göstermeyi unuttum. Şöyle tomurcukta şöyle göstereyim. Bunlar yüz yirmi lira efendim. Şu anda tomurcukta, Gonca'da. Şöyle. Şöyle kutu sarmaşıklarımız var. Burada vitaminlerimiz var. Yerli kokulu karanfillerimiz var efendim. Şöyle. Bu bizim zeytinyağımız var. Hakiki zeytinyağı donar efendim. Bak size şöyle şey yapayım. Hakiki zeytinyağı donar. Burada şekil şöyle. Havanın soğukluğundan şöyle göstereyim. Bunlar e, ferize diyoruz. Şunlar kekiklerimiz efendim. Fırçalarımız var. Limonlarımız var. Man, mont, melisamız var. Fidan türlerimiz var. Ağaç fidan türlerimiz var. Burada da ada çayımız var. Grevilyalarımız var. Dış mekan bitkisi. Burada ıtır deriz, gül damlası, intişah deriz. Onun fidesi. Kelebek canlanı, renk belli değil. Burada da karanfillerimiz var. Bu taraftakilerin fideleri yirmi liraydı. Şimdi unutuyorum sürekli. Şu iki kasa yirmi lira. Diğerleri on lira efendim. Şöyle göstereyim. Burada tekrar göstereyim şu şekilde. Hüsnü Yusuflar, hostesler. Burada poligallarımız var. Bunlar otuz beş. Güllerimiz var şöyle. Şöyle biberiyelerimiz var. otuz. Burada Melisa'nın fideleri var. Şöyle göstereyim efendim. Burada da kalanşolarımız var. Şöyle göstereyim. Burada Japon gülün ithali var. Ay şunun katmerinin güzelliğini görüyor musunuz? Maşallah, maşallah, maşallah. Burada da yine salon tül büyük devasa tüllerimiz var. Onlar yüz elli lira. Şöyle göstereyim efendim. Burada da tekrar şöyle fidanlarımız var. Şimdilik cumartesi pazarına herkese sevgi, sevgi, sevgi ve selamlar sunuyorum efendim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hürmetler, saygılar, sevgiler.